Kimse ilgilenmiyor değil mi?
Kamera arkası. İçine ediş.
İçerisi cidden turşudan beter kokuyormuş. Yani sen mi beni doğurdun? Hemen saklanıyorum. Ne oluyor burada Freddy? Neyse ben gidiyorum. Güzel. Bana bir şey göstermeyecek miydi? Karnındaki sürpriz kutuyu göstereceğim.
2 saatlik video bitti.
Bunun içinde ne var? Bu bir fotoğraf makinesi mi?
Birazdan mühendisliği ve ikimize edeceğiz.
Güzelmiş. Kablo getirmemi ister misin? Şarjın az gibi. Lan Freddy, kapı kapandı. Işıklar söndü. Ne yapıyorum ben?
Boş yapalım tane. <laughs> Neyse sonraki.
FNAF Security Breach. FNAF. Freddy sen şarkı çalabiliyor musun? Arabamı basmaya gelmez, ay basmaya gelmez. Ya burası ne kokuyor? Allah seni. FNAF Security Breach. Lan içi turşudan beter kokuyor. Allah. FNAF Security Breach. Lan içerisi nasıl böyle olur? İçine parfüm sıktım mı size? Oh. İçerisi tuvalet kokusundan başka bir şey değil. Ama yuh yani. Kokusu burnumun içine girdi. Resmen turşudan beter kokuyor.
Abi ne diyorsun ya? İçine onları koydum. Yani sen mi beni doğurdun demek? Evet. Hatta seni Saklanayım mı yani? Freddy ne yapıyorsun burada? Evet, tamam ben gidiyorum.
Bana ne?
Gitti bu herif. O kimdi? Bekle, karnın açıldı ne oldu? Bekle, midemde bir kutu var. <laughs> Midemde bir kutu var. FNAF Security Breach.
Evet, video bitti.